<laughs> Ya oğlum ne yapıyorum ya? 20 yaşıma geldim, ne yapıyorum ya? Selamünaleyküm, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım. Bugün bu videoda internet üzerindeki en korkunç videoları izleyeceğiz. Vallahi tek başıma, o yüzden sizle birlikte izleyeceğim.
Totişkom yemedi.
<laughs> Bugün korku dolu bir videoya hazır olun. Ya ne yapıyorsun Musa ya? Ya şunu bir çıkart ya. Bunu ben niye taktik? Videoları izlemeden önce herkesi uyarıyorum. Bu videoları gece izlemeyin. Uyumadan önce izlemeyin ve tek başınıza izlemeyin. Allah'tan ki tek başınıza izlemiyorsunuz. Ben varım.
Eyvallah kanka.
Videonun sonuna kadar da beni yalnız bırakmayın canlarım. Lütfen. Ama bu video tam 1 saat olacak ve 1 saat boyunca kim videonun başından sonuna kadar gelebilirse benden bir ödül kazanacak. Ve ödülü videonun sonunda açıklayacağım. Yarışmaya geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Canlarım, hepinize çok ama çok teşekkür ederim. 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Şu an herkes kanala abone olup zil tuşunu açsın canlarım. Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman bir aile olduk. Sizlere çok teşekkür ederim. O halde videoya geçelim. Hadi bakayım. Let's go. Başlattım. Aha, ne oluyor lan orada? O mermerler kendi kendine mi kırılıyor? Hadi lan. Oğlum deprem falan oluyor olabilir mi? Burada ne oluyor? Kesin bir şey çarptı. Böyle kendi kendine olamaz ya bu. Lan beni mi kandırıyorsunuz lan siz? Oğlum bunlar bizi korkutmaya çalışıyor lan. Oğlum bu kendi kendine olamaz lan. Aha orada ne var? Ne var lan orada? Ay! Son anda gördüm. Son anda gördüm, bak bak. Domuz oğlum ya. Domuz yuvasına ışık tutuyor ya. Aklım gitti. Son anda fark ettim. Burada ne var? Tövbe bismillah oğlum. Bu ne? Oğlum bu kim bakıyor? Aha testereli bir abi ne yapıyor? Ormandan mı geliyor o ses? Abi sen orada nasıl duruyorsun? Aha kayakla kayıyor abimiz. Kay bakalım. Hayatın kayacak bu gidişle. <laughs> Komikler, şakalar. O ne lan? O ne? Bir dakika. İnsan gibi bir şey vardı lan orada. Oğlum gülüyorduk mülüyorduk, fark edemedim lan. Bu ne oğlum? Çok kısa gözüküyor. Ama video orada keşke bitmeseydi ya. Videonun devamını merak ettim şimdi. Aa bu ne yapıyor? Tövbe bismillah. Oğlum ne oluyor lan? Bir bacağından çekiyor sanki. Abla tutunsa da fayda etmiyor ki. Çık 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 abla. Bu ablamız ne yapıyor lan? Başım ağrıyor abla. Ne yapıyorsun ablam? Orada niye oturuyorsun gece gece? Aa geliyorlar galiba. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Bana niye komik geldi lan bu video? <laughs> Neyse dur, ciddiyetimi kaybetmek istemiyorum. Devam. Ha, biri otobüste gidiyor. Oğlum o gözler ne lan? Lan abla bu lens falan mı takmış? Oğlum bu nasıl duruyor lan? Ha burada ne oluyor abimiz? Tövbe tövbe. Teyze ne yapıyorsun teyze? Ha. Adam nereye gitti lan? Aa, oğlum bütün insanlar korkmaya başladı bir anda. Fake bir video olsaydı yanındakiler tepki vermezdi. Gerçek bir video olabilir mi? Yorumlara yazın. Merak ettim. Ve bu arada videonun hangi saniyesinde ve dakikasında korktuysanız yorumlara yazın. Bakalım kimler kaçıncı dakikada korktu merak ediyorum, yorumlara yazın. Okuyacağım. Ablayı durdurmuşlar mı? Ablada bir gariplik mi var yoksa?
Tövbe bismillah. Nereye gitti lan bu kadın? Nereye gitti oğlum bu kadın? Az önce buradaydı. Beklemiyordum lan onu. Burası bir hastane sanki. O kameranın şeyi önüne gelen o beyaz şey ne şu? Kapı kendi kendine kapanıp açılamaz ya da açılabilir de. Ya bunu korkmadım, yok. Tövbe bak işte bak, hastane videoları var ya, beni hep korkutuyor. Burada ne oluyor? Ya oğlum. Ha bu doktor ne yapıyor? O bebeğin ne işi var lan orada? Oğlum. Lan hiç garipsemiyorsunuz mu? Bu videodakiler neden çok tepkisiz? Böyle görüyorlar ve geçiyor. Oğlum bebek arkandan yürüyor lan hastanenin içinde. İnsan bir tepki verir. <laughs> Aha bir ormanda bir şey yürüyor da çok büyük. Oğlum bu ne? Tövbe. Oğlum goril falan mı? Adam gördü, yanına mı gidiyor? Bence gitme abi. Bu ne? Oha! Oha! Oğlum ne oluyor? O aşağı gitti. Ne oldu lan orada? Neyse şimdiden gerilmeye başlamayayım. Bir dakika cesaretimi toplayacağım. Şu anda herkes videoyu beğenirse ben bir cesaretimi toplamak istiyorum. Her like bana bir cesaret olsun. Bu videoda sizlerden tamı tamına 20.000 like istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Köpek mi lan bu? Ayı mı ne lan bu? Yani bundan korkulacak bir şey yok canlar. Ya da aslan mı ne lan? Adam he. Adam video çekerken arkasında ayı varmış. Ben de dedim ki ayının bakmasında ne var lan? Korkulacak ne var? Bir tane ablamız video çekiyor. Çeksin bakalım. Makyaj videosu çekiyor. O ne? Arkasından bir şey açıldı. Ne oluyor? Tövbe bismillah. Oğlum benim başıma gelse aklım çıkar lan. Aha çocuk. Çocuklar. Aa ormandalar bak. Yine ormandalar. O ne? Oradaki ne? Neye benziyor lan? Bu şey neye benziyor? Yorumlara yazın. Ben yani böyle bir bebeğe benziyor gibi sanki. Aha ablamız mı? O ne lan? Kafa var orada. O bir kostüm mü? Ha oğlum aklım çıktı ya. Ya bir insan var zannettim ya. Şapkaymış ya. Bakalım videonun sonuna kadar kimler gelecek? Ben de dayanabilecek miyim? Merak ediyorum. Aa çocuğun arabası kendi kendine hareket ediyor lan. Lan? Uzaktan kumandalı lan o. Kesin. Tövbe bismillah. Bu ne? Bu gerçek mi lan? Bu ne oğlum? Tövbe bismillah. Böyle ani çıkan şeyler var ya. Bir anda böyle diye çıkıyor ya mesela. Onlar hep beni korkutuyor ya. Burada ne oluyor? Bu bir kukla. Oğlum lan içerinde göz var. Lan böyle bir insan gözü varmış gibi bakıyordu. Bir normal oyuncak zannettim. Baksana. Şu gözlere bak. Oğlum içinde insan mı var? Tövbe. Ne oluyor lan? Oo, içeride. Orada bir şey hareket etti. Bak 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 bak. İyi bakın. Bak. Bak tam burada. Oy. Oğlum çocuk nasıl fark etmiş lan? Anne babası da videoya çekiyor lan. Gidip bir baksanıza kim var ne var. Aha bu ne lan? Kuzu. Donmuş mu bu? Yoksa yapay bir kuzu mu? Ama çok ürkütücü bakıyor yani. Aha ne var orada? Abla açma. Abla! Abla açma ya. Tüylerim diken diken oldu. Ne var orada? Orada ne var? Uy! Oğlum burada biri var. Oğlum biri var sana bakıyor. Aha bu ne? Oğlum bak işte bak bunlar var ya. Sıkıntılı. Ne yapıyor? Geçti. Geldi geçti gitti. Abi kaç. Aha oyuncak. Ha bu oyuncağı biliyorum. Biliyorsunuz ki yasaklanan oyuncaklar videosu çektim. Bu oyuncak çoğu ülkede yasaklandı. Böyle bir şeyleri ağzına kapıp saç falan yiyebiliyor. Çünkü videosunu çekmiştim. Bu videodan sonra o videoyu izleyebilirsiniz. Oo! Oo! Ne yaptı lan? Ne yaptı? Kaç kaç. Şakalaşayım derken var ya az daha zarar veriyordu. Aa baba köpek bile kaçtı.
Tövbe bismillah var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer çok dikkatli baksaydım şu anda altıma sıçmıştım. <laughs> Çok oğlum ne oluyor? Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Oy! Allah'ım kapıyı kapat, açma abi. Açma. Aha. Bu neye kaçıyor? Oy! Kaç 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 kaç. Arkasından kovalıyor, o ne? Montaj değil mi lan o? Montaj olsun ya. O bebek mi orada? Oğlum artık korkmak istemiyorum lan. Oğlum korku tepkim bitti lan. Oo, biz videoya böyle başladıysak bu video nasıl bitecek bilmiyorum. Lan abi kalksana. Abi eşin korkuyor korkuyor. Hey, top patlasa duymayacak. Baba abla boşa boşa. Bu olaydan sonra boşa. Oh aha. Tövbe tövbe bak. Ya bu montaj, tamam bunu biliyorum, evet. Videoyu bölüyor, videoyu. Beni mi kandırıyorsunuz? Aha ne bu? Abla? Abla nasıl bakıyorsun abla? Oğlum nasıl bakıyor bu abla? Tövbe tövbe. Ha bu bir oyuncak herhalde. Oo kafası döndü. Bu tabii kafası hareket eden oyuncaklar var. Bu bir canlı yayından. Canlı canlı olduğu için. Bak bak kapıya bak. Arkadaki kapıya bakın. Bu bir canlı yayında oluyor. Lan ben şu anda canlı yayını kapatıp kaçmıştım lan. Bak bir daha kapandı. Bak bak şimdi kutuya bakın. Kutu hareket etti. Lan nasıl? Oo! Oha! Lan nasıl durabiliyorsun hala bu evde? Bir şey diyeceğim, yoksa canlı yayın için mi yaptılar bunu? Kendimi rahatlatmak istiyorum. Neyse videoya devam edelim. Bak bu bir görüntülü konuşmadan. İnşallah kötü bir şey çıkmaz arkadan falan.
Nothing much.
WhatsApp diyor, ne haber?
Just trying to meet some new friends.
Friends diyor, arkadaş falan filan. <laughs>
No, it's real.
Ne yapıyor lan? Aha odasından bir şey gösterecek. Bir şey çıkmayacak değil mi? Bir şey çıkmasın ne olur. Ne olur bir şey çıkmasın. Bir şey yok. Bir şey yok şu an. Hiçbir şey yok. Ananı satayım. Ananı satayım. Ah, aklım çıktı. Tüylerim diken diken şu an. O neydi lan? O neydi lan? Gülmeyin, güldüğünüzü biliyorum. Bir delik var, delikten bakıyor. Burada bir şey yok. Aa bir şey var. Göz. Göz var. Oğlum lan ne duruyor? Geldi. Ona doğru geldi. Bir daha izleyeceğim, bir dakika. Bir dakika. Orada ne var? Siz de iyi bir bakın. Bak iki göz mü var, bir göz mü? Koştu ona doğru. Nasıl lan hala soğukkanlılıkla orada durabildi? Nasıl oldu lan o? Aha, deniz altında balık avlıyor abimiz. Yani denizin altında. Oy! Bu ne balığıydı lan? Bu kaya balığı mıydı? Bu çok büyük bir balık diye biliyorum. Bunu var ya, adamı yutmak istese yutar ha. Burada ne var? Bu robot mu? Yoksa insan mı? Robot herhalde. Robot değil mi bu? İnsan değil. Aha burada ne oluyor? Ne oldu lan? Yapma. Oy! Nasıl döndü? Nasıl baktı öyle? Burada ne oluyor lan? Adam bir şey fark etti. Ne fark etti? Hayır. Gerçekten video doğal bir şekilde çekilmeseydi ben bu kadar etkilenmezdim. Bak abi o kızın orada ne işi var? Bak video normal bir şekilde çekiyor bak. Neyse burada ne oluyor? Odasında bir tane delik var. Ne var lan bunda? Oğlum insan gözü lan. İnsan gözü oğlum bu. O insanın orada ne işi var?
Oy! Oy, ben böyle şeylerden çok tırsıyorum. İlk defa açık açık korktuğumu söyledim herhalde. Oğlum böyle şeyler çok korkunç. Bak arabayla gidiyorsunuz, böyle bir şey bak. Çıplak galiba oğlum, bu ne? Kapat. Bu fotoğrafta ne var? Bak eski bir fotoğraf. Buradaki sorun ne? Ben bunu fark etmedim. Siz de fark ettiniz mi? Bak bu abimiz çatı arasında korkunç sesler geldiğini söylüyor. Ne var çatıda? Bak bak çatıda diyor ki paranormal şeyler oluyor diyor. Hadi lan. Çıktı baktı. Abi sendeki bu cesaretle nasıl çıktın o çatıya? Yanında oldu bu. Lan nasıl duruyor öyle? Bir an önce o evi sat abi. Ben sana söyleyeyim. Sat sat. Suratına bir şey fırlatıldı lan. Abinin yerinde olmak istemezdim. Abi sen niye kaçmıyor? Ya bir şey diyeceğim, kurgu mu yapıyor yoksa abi? Bilmiyorum, çözemedim. Bir daha. Nereden geldi bu? Oha. Daha yeni kaçıyor bak bak. Burada da uyuyan birisi var. Bu herhalde bir abimiz. Uyurken ne olabilir ki ya? Ya bak ben de uyuyacağım bu videodan sonra. Yapmayın. O ne? O ne? O ne? Oo! Aa, aklım gitti. Siz de korkunca böyle saçlarınız, tüyleriniz diken diken oluyor mu? Bana o oluyor. Neyse bak bu video uzun. Kendimi önceden korkutmamaya çalışıyorum. Bir dakika. Sen cesursun Musa. Kendine. Aa bak gece 2'de herhalde. Arabanın içinden mi bakıyor? Ne iş olur? Oo, oo, aklımı aldı. Aklım gitti şu an. Benim aklım nerede? Nerede benim aklım? Aklımı aldı. Hiç beklemiyordum böyle bir şey ya. Oo! Video bitmiş sanmıştım lan. Meğerse devam ediyormuş. Bak ben bu abiyi biliyorum. Bu abi korku videoları çekiyor TikTok'ta. Hayır, aklım çıktı. Oh, bu ne oğlum? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Oh, o ne? O ne orada? Buradan bir yılan çıkıp acaba aşağıya doğru mu geldi? Aa, yılan lan bu. Aa, yere düştü. Oha. Benim başıma iyi ki öyle bir şey gelmedi ya. Hayır bu benim fobim gibi bir şey oğlum. Bütün evi böcekler kaplamış lan. Örümcek mi, kara böcek mi, bu ne? İlaçlayın lan burayı. Burada ne oluyor? Pencere. Yapmayın. Yapmayın bak. Bak yapmayın. Heh. Oh be gitti. Bak işte böyle kapıya mapıya biri gelmesi çok kötü ya. Aşırı kötü. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Aha bu evde ne oluyor? Yoksa bu ev terk mi edilmiş? Aa, koca evde ışık yok. Sadece burada ışık var. Bir şey... Oğlum bu ne? Lan videolar bir anda çıkmaya başladı. Patır patır. Oğlum tövbe bismillah. Oy. Bir anda çıkan videolar korkutuyor işte. Aha. Burası nere? Yılan mı lan o? Yılan mı lan o? Oy! Aa! Bir anda çıkmayacaktı işte.
Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey. Harbiden beklemiyordum. Aa bak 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 bak. Abi deniz çok korkutucu ya. Baksanıza şuna. Ne kadar dalga boyutları yukarıya doğru gelmiş. Oy burada insan var. Niye ben bunu fark etmedim? Aa bak bu da denizden çıkmış, okyanustan. Oğlum bu yılan lan. Bu yılan mı canavar mı? Bu ne lan? Bir şey gördüm sanki orada. Bir şey mi kaçtı? Bir dakika bir dakika bir dakika. Gözden bir şey kaçtı. Bir dakika. Bak bak. Bak gördünüz mü işte bak. Nasıl fark ettim? Bak o kişi. Allah'ım inşallah ormanda böyle şeyler başıma gelmez ya. Kalbim durur lan. Bir tane kadın. Ay! Ya Allah kahretmesin ya. Of of. Aa, bütün vücudum var ya şu an bitti. Çekildim ben şu an. Şu an bütün kanım çekildi benim. Kalbim durdu lan. Aha abimiz kızıyla. Aa ne kadar mutlu bir aile tablosu ya. Oğlum arkada biri var lan. Arkada biri vardı. Arkadaşlar bu videodaki ışığı sizler için birazcık açacağım. Bak arkadaki kişi belli olacak. Gördünüz mü? Videonun sonrasını merak ettim ya.
Persona no me No sé.
Aha bir kişi ne diyor? Ha bak oradaki kişi takip ediyormuş kadını.
La calle está sola.
Uy, hiç başıma gelmesini istemem biliyor musunuz? Bak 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 kaç dakikadır orada. Bak diyor ki beni takip ediyor. Küfür etme küfür etme. Daha sinirlenecek bak koşacak gelecek. Bak var ya hayatta en korktuğum şeylerden bir tanesi.
No.
Birinin beni sokakta takip etmesi. Oğlum polisi arasana. Ablam polisi ara. Alo 155. Biri beni takip ediyor. Aa bak geliyor hala geliyor hala takip ediyor. Oğlum birini aramalısın, birine yaz. Geliyor. Şu an ananı.
¡Vete!
Aa bağırdı bağırdı. Bağırdı kaçıyor şu an. Aa bir kız orada oturuyor.
Wait, wait, wait.
Aa, gördünüz mü? Çocuk kafasını çıkardı ya. <laughs> Oh! Çocuk yok. Çocuk yok. Bir dakika dokunma dokunma dokunma. Aha bak abimiz yanında bir çocuk. <laughs> Bunu beklemiyordum. <laughs> Bunu beklemiyordum. <laughs> Oha. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de o abinin yerinde olsam ben de onu yapardım ya. Çok iyi vurdu. Aha burada ne oluyor? Köpeğe bak. Köpek bir makineyi kullanıyor. Kullanabiliyor. Nasıl yapabiliyor lan bunu? Ve onu çekenlere bakıyor, fark ettiniz mi? Aha burada da bir tane çocuk var. Tavanda biri yürüyordu. Hem de bir çocuk. Uzun saçlı kız bir çocuk herhalde. Şu an bu abimiz uçağın içini geziyor. Oğlum uçağın içini bu saatte nasıl gezebiliyor lan? Kim izin verdi? Ve uçağın içinde ne olabilir? En fazla ne çıkabilir ki? Kimse yoktur. Oğlum korkutma lan bizi. Hiçbir şey yoktur lan bu uçağın içinde. Hayır. Oradan ses geliyormuş. Bak şu an oraya doğru gidiyor. O ne? O ne lan harbiden? Oha! Bak o son... Oha! Oha! Kadının arkasından biri koşuyordu ve son anda girdi asansöre. Ne olacak? Kaçıncı kata çıkıyor? Ya takip ederse? Allah'tan içeride bir adam vardı. Bak bak 11. kata çıktılar. Gelemez artık, yetişemez ki merdivenlerden. Yetişebilir mi? Bence yetişemez. Açtılar. Bakayım biri geliyor mu arkadan? Oha hala geliyor. Koş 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 koş. Lan koşun. Çabuk kapıyı aç, kapıyı aç. Şifreye gir, şifreye gir. Şifreye gir, çabuk gir. Lan geldi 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 geldi. Geldi, gir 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 gir. Oh.
Evet, gece 3 karanlık, bir tane ablamız dışarıya çıkmış dans mı ediyor? Yoksa gece 3'te dans eden o Sırp kadın mı bu? Dans ediyor şu an. Dans mı ediyor? Yo, yürüyor. Ya seni fark etse? Ya seni fark etse kardeşim benim. Bir tane abimiz arabada.
Tesla's gonna take
He, Tesla'daymış. Tesla'da bir hayalet görmüş galiba. Tamam. Bu evinin bahçesi. Biri yürüyor.
Look, and there's no one here.
Evet, Tesla'lar gösteriyordu. Yürüyor, evet.
Is that?
Ona doğru geliyor. Oy. Allah seni kahretmesin ya. Ani gelen şeylerden korkuyorum ya. Evet. Dream diyor. Rüyadasın mı demek istiyor. Ne diyor? Ha, rüyaya dalacak. Uyan. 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 Ne olur bir şey bir anda çıkmasın. Yo, uyandı şu an. Ha, karanlık.
That was in my ears.
Ne oluyor lan? Gözleri fılır fılır dönüyor ablamızın. Abla senin gözlerini korkut. Oy! Oh! Oh! Oğlum o neydi? Ya oğlum ben gece gece nasıl videolar izliyorum ya? Ben bu videodan sonra gidip uyuyacağım ya. Şu an biri cam vuruyor, cam kırılmıyor. Ne oldu? Markette. Bu Backrooms değil mi lan? Backrooms'a düşmüş. Ha? Boşluğa düşmüş, boşluğa. Yoksa rüya... Aha, ışıklar kapandı. Işıklar kapandı. Kaç oradan. Kaç. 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 Bir ses geliyor. Bir ışık. O ne, o ne, o ne, o ne? Şu ana kadar hiçbir şey yok. Aa, kaçmaya başlıyor. Kaçarak kurtulamazsın. Yapma. Arkanda olabilir. Arkanda olabilir. Dön, dönme, dönme, dönme. Oy. Of. O ne lan? Allah'ım. Arkan dönme. Kaç, kaç. Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Oy. Oğlum. Öyle bir şey beni kovalasa var ya, düşüp bayılırım. Direkt orada düşüp bayılırım. Ha bak, buradan duştan çıktı. Havluyu aldı. Kendini kurulayacak. Kuruladı, çıkıyor bak. Tamam. Buraya kadar hiçbir şey yok. Tamam, ablamız şu anda bir şey gördü. Ne gördü? Ya yürü git ya. Of. Neyse, bundan çok korkmadım. Devam. Aha, burada ne oluyor? Buradan camdan ona biri bakıyor. Lan nasıl bu şu an ona doğru bakabiliyorsun? Oha. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Konuşuyor onunla bir de. Gözlerinin içine bakıyor bak. Böyle bakışlar varmış sürekli. Düşünsene videonun sonunda öpüşüyorlarmış. <laughs> Ya aklıma neler neler geliyor ya. Gelen yorumlar da boşuna gelmiyor. Diyor ki abi korku videosu izlerken gülüyoruz falan <laughs> diyor. Doğru diyor. Ne yapayım ama ciddi kalamıyorum. Aha, bir köpüş var burada. Köpeğe bak, kapıdan içeriye girmek istiyor. Açın kapıyı, girsin. Ama sürekli bu şekilde herhalde tekrar ediyor köpek. Burada bir tane gökyüzü var. Evet, gökyüzünde hiç böyle bir şey fark edemedim de ben de. Oha! Ya bu kesin fotomontaj. Sizce de öyle değil mi? O ne öyle bulut diye geliyor. <laughs> Anlamadım hiçbir şey. <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Ha, burada bir musluk var. Peçeteyi götürüyor. O ne? O neydi? Niye içeriye kaçtı? Sizce ne olabilir? Burada da bir tane herhalde korku videosu. Herhalde korku videosu. Vay ben ne zekiyim ya. <laughs> Sanki az önce izlediklerimiz eğlence videosuydu. Bir dakika, cıvıtmıyorum. Tamam, hazırım. Bu ne? Cadılar Bayramı kesin. Elini attı poşetin içine. Bu şey değil mi lan? Frankenstein miydi? Bu neydi lan bunun ismi? Var ya, elektrik çarpıyordu, gece uyanıyordu. Frankenstein'di herhalde. Aha, banyoda çıkıyor. Yapma bak, ben böyle şeylerden çok... Kan mı?
Nasıl lan? Nasıl? Bence bu paspasın özelliği. Su deyince hani kırmızıya dönüşüyor rengi. Aha bu ne? Bu ne lan? Maymun mu? Gerçek maymun değil değil mi? Bilemedim. Neyse. Evet bak bu odada bir ayin yapılmış. Bu şeklin ismi neydi? Bir yorumlara yazın, aklıma gelmedi. Aha. Bak bir tane çocuk televizyon izliyor. Bu ne gibi bir korkutuculuğu olabilir ki yani? Heh. Aynen. Aynen. He. Ben böyle şeylere inanmak istemiyorum. Bak gerçekten de. Yani resmen cin diyor ki ben buradayım diyor. <laughs> Oğlum bu çocuk nasıl böyle bir bebeği sevebiliyor?
Buradayım be, buradayım.
Böyle bir bebeği nasıl sevebilir? Hayır böyle bir bebek olamaz. Lanetli bebek gibi duruyor lan. Lan benim bu voodoo bebeğim bile daha tatlı. Nerede? Ah benim bebeğim bile daha tatlı lan. Oğlum bunlar korkunç bebekler. Ben bunu vereyim bu küçük kıza. Aha bak burada ne oluyor? Hadi lan. Huu, tüylerim diken diken oldu. Onu nasıl yapabildi? Aa uçağın camı kırık. Uçağın camı kırık. E nasıl olabiliyor lan? Normalde tamir ederler. Ya hava alıp kızı götürse böyle. Aha bak burada ne oluyor? Bak bak gölgeyi gördünüz mü? Bak fark ettim. Siz de fark ettiniz mi? Bak diğer gölgeler çok farklı, bu çok farklı. Yoksa arabanın içinde mi bir şey oluyor? Yok evet bak gölge. Aha burada ne var? Bir dakika. Ne bu? Boşluk gibi mi gözüküyor? Yoksa bu bir tasarım hatası mı? Yoksa gerçekten de o cam kırıldığında boşluğa mı düşüyor? Bir odada bir tane kadın bornozunu alacak herhalde ya da havlusunu, duşa gidecek. Ne oldu? Allah'ım. Abi böyle videoları çekmesinler ya. Abi bunlar benim travmalarım ya. Ben de böyle bir karanlık yeri açtığımda birinin böyle bana bakmasından korkuyorum. Bir tane çalışan. Lan. Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Lan biri adamı çekiyor arkadan. Hiç kimse yok. Bir daha izleyeceğim bir dakika. Oğlum adamı çekiyor götürüyor lan. Yeri temizletti bu sayede. <laughs> Ha bir tane adam evinden içeriye giriyor. Evet. Işığı kapalı. Yani şu ana kadar hiçbir şey yok. Biz de eve girdiğimizde böyle.
Allah Allah.
Tamam. Hayır kapısı açıkmış. Adam belki kilitleyip çıktı. Aa lan ışık kapandı. Oraya girme. Oraya girme. Kurban olayım oraya girme. Bak ses geliyor. Girme girme. Girme. Kimse yok, kimse yok, kimse yok değil mi? Lan oğlum kesin bir şey çık. Yatağın altında mı? Yatağın altında mı? Yok kimse yok. Oğlum! Aa, aklım aldı.
Sadece şu kadarcık korktum ya.
Abartmaya gerek yok bence. Neyse devam edebiliriz. Evet bir tane lavabo. Lan? Hayır lavabo fobim başlamasın. Oğlum bu ne? Orada ne var? Aa, lavabonun içine bak. Evet ormanda bir tane adamla kadın yürüyor. Aa biri çağırıyor onları. Oo, görüyor musunuz şurayı? Bak biri çağırıyor, biri çağırıyor. Adamlar da hemen geliyor. Sanki bedava döner verecek. Oh be. Burada ne var lan? Polis abi kapıyı açtı. Kapı. Evet şurada bir şey var. Ayı çıktı. Ayı çıktı. Arabadan ayı çıktı. Ayı arabanın içine nasıl girdi?
Oğlum ayıların arabası mı? <laughs>
Hayır ehliyeti var mı ayının? Onu bir ilk önce bir ehliyet kontrolü yapsaydınız. Allah'ım. Oğlum korkudan ne diyeceğimi bilemiyorum. <coughs> Abi Oğlum az önce çocuk vardı orada. McDonald's'ta. Evet. Normal. Kola. Lan kolanın üzerinde fare mi var? Yapmayın. Bak var ya yemek yemeyeceğim ya. Vallahi sizin yüzünden yemek yemeyeceğim. Lan bunlar ne? Farelerin ne işi var burada? Bir daha McDonald's'tan galiba yemek yemeyeceğim. Vallahi billahi. Abi bu fareler orada cirit atıyor ya. <laughs> Lan o neydi? <laughs> İnşallah düşündüğüm şey değildir ya. Yoksa o fare o yağın içine düştü mü? Düşünmek bile istemiyorum ya. Aha. Kapıyı biri var. Kim var? Oğlum tövbe estağfurullah. Yani bak bunlar yüzlerini var ya şekilden şekile sokuyorlar. Bence kapıyı açma. Ay. Rüyalarımda da ben böyle saçma şeyler görüyorum. Aa, bilgisayar başında bir tane abimiz. Evde ışıklar yanıp sönüyor. Bu beni de ürkütürdü. Gidip bir içeriye bakmak lazım çünkü içeride çok da güzel şeyler olmuyor. Bu ne oğlum? Tüylerim diken diken oldu. Bismillah, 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 bismillah. Bu ne lan? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bunun ne işi var lan burada? Lan, lan! Yok şu an. Ne olur bir anda çıkma. Ne olur bir anda çıkma. Birazcık şu kadar, şu kadar korkmuş olabilirim. Sadece şu kadar dostum. Başka değil. Şu kadar. Sadece şu kadar. Aha! Bir tane ablamız kaçıyor. Abi mi abla mı? Ya oğlum ne oluyor? Lan ne alaka ilkten? Oğlum bir tane oyuncak şu an onu duvara mı yapıştırdı? Oğlum Jesse no. Oha! Lan! Ne alaka oğlum? Çok alakasız ama çok korkunç bir video izledim az önce. Aa burada ne oluyor? Tamam. Bir tane genç kardeşimiz video çekiyor. Tamam. Ha bak kapısının arkasından biri geçip geliyor. Hayır. Hayır montaj. Montaj inanmam. Hayır inanmam. Burada ne var lan? Slenderman mı bu? <laughs> Oğlum bu nasıl Slenderman lan? <laughs> Bu komikmiş. <laughs> Bu ne? İlk başta korkmuştum lan bu adamdan. Ne yapıyor? He, biz buna mı korkacağız lan? <laughs> Bunlar daha bizi tanımıyor ya. Bak bu olay Türkiye'de oluyor. Bir tane abimiz marketten çıkıyor. Bak bir tane abi geliyor, arkasına dokunuyor. Ve bak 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 demirin gelmesini fark etsin diye. Bu adam kim? Aha bak bu da bir videoda herhalde cin çağırıyor. Geldiler. Aferin sana. Aa bunu kanıyor. Abla sen manyak mısın abla, bitirsene videoyu. Kesin abla bu gece rahat uyuyamayacak. Oo kıza bak. Bu kızın gözleri niye böyle? Ve kameraya doğru bakıyor. Lens falan olabilir. Neyse rahat olun. Aa bu ne? Aa biri geliyor arkasından. Lan kapıyı kilitlesene, salak mısın sen? Uy! Sakın bir daha açma. Lan oğlum manyak lan bunlar. Bir videoyu atlatırken diğer video karşıma geliyor. Burada ne oluyor? Ana çocuğa bakın. Lan bir de gidiyor kamerayla çekiyor çocuğu. Biri gidip çocuğa yardım etsin. Çocuğa ne olmuş öyle? Aha burada ne var? Oy!
Aa bak bak bak. Ben var ya bak böyle böcek var ya görünce bir garip oluyorum. Aa bak bir tane çocukla annesi uyuyor herhalde. Tamam, annesi garip garip hareketleri var. Tövbe tövbe. Oğlum bu nasıl hareketler lan? Çocuğu bir daha bu kadının yanında yatırmazdım. O ne? Oha, motosiklet kendi kendine gidiyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Eğer birisi onu bırakmışsa motosiklet kendi kendine gidebiliyor diye biliyorum. Eğer düzgünse direksiyonu gidebiliyor. Ama bu motosiklet bildiğin şehri geziyor lan. Bu nasıl bir şey? Park etti. Oha, park etti. Nasıl oldu lan bu? Bak millet nasıl şaşırdı. Ve bir kişi de içerideydi. Ha bu kız da aynadan kendine mi bakıyor? Hadi lan oradan. Ya yok artık, montaj bu ya. Yok inanmam, yok. Yok yok hayır.